Herkese merhaba. Bugün yine Afyon sokaklarındayız ve bu sefer Afyonkarahisar vatandaşına adayının kim olacağını soracağız. Bakalım onlar kimi söyleyecek.
Biz Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy vermeyiz.
Tayyip Erdoğan. Kesinlikle.
Ondan başkası da zaten bu ülkeyi yönetemez.
Peki siz ne diyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Şeyli dururken başkasına gider mi? Tecrübeli kaptan dururken.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ya, başkası olur mu ya?
Ben de birinci.
Siz de Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Muharrem İnce'ye vermeyi düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu.
Hükümet değişmesin ya.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan olsun.
Siz oy kullanabiliyor musunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Sen kime verirdin?
Ben de Erdoğan'a veririm.
Siz?
Ben NHP'ye vereyim abi.
Kime?
NHP'ye.
MHP'ye. Yani Recep Tayyip Erdoğan'a.
Kılıçdaroğlu dürüst adam, iyi adam, merhametli adam. İyi yani, güzel yani, biz o da veririz.
Peki siz?
Ben de aynı.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben kararsızım.
Ben kararsızım diyorsunuz. Aklınızdan hiç mi kimse geçmiyor? Üçünden hariç.
Hayır, yok yok. CHP yine de.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Muharrem İnce.
Benim oy vereceğim kişi henüz aday olmadı.
Kimdi ki?
Fatih Erbakan.
Abi AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ölesiye kadar.
Bir tek var, o da reis.
Recep Tayyip Erdoğan. Siz?
Katılıyorum ben de. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Muharrem.
Muharrem İnce.
Recep Tayyip Erdoğan ya. Onlar ötkinler kim ya?
Tayyip Erdoğan.
Abi kime vereceğiz ya? Tayyip'e, Tayyip'e. Ölümüne Tayyip abi. Başkasını tanımıyorum ben.
Valla beşinden bir tane adam etmez onların. Yine AK Parti götürür diyorum yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Siz?
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan. Sen?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Ben Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na verirdim. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Benim görüşüm şu an Muharrem İnce. Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Recep Tayyip Erdoğan'a tabii ki.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben Karadenizliyim. Kime veririm?
Recep Tayyip Erdoğan. Siz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Kime vereceğimi söylemiyorum ama içlerinde destekleyeceğim şu an Muharrem İnce'dir.
Tamam. Siz? Muharrem İnce.
Reisten gerisi yalan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Siz kime verirsiniz?
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Oy kullanmıyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum. Ama illaki kullanacağım diyorsanız da Muharrem İnce'ye verirdim galiba.
AK Parti'den şaşmıyoruz yavrum.
Recep Tayyip Erdoğan. Siz?
Aynen.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Belli.
<laughs> Muharrem İnce mi diyorsunuz?
Aynen. Öyle gözüküyor şimdilik.
Ben altılı milli Meclis şey.
Altılı Masa'nın
Millet İttifakı'na verirdim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben aslında görüşümü belirtmek istemiyorum ama.
Öyle yani şey zor bir şey değil yani.
Yani şu an İnce daha yakın tabii.
İnce diyorsunuz.
Ben oyumu tabii ki şu dönemde Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Ben Erdoğan'a vereceğim.
Erdoğan.
Abi şu anda kararsız ama yani Muharrem İnce daha şey geliyor.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Belirtmek istemiyorum.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce siz?
Ben de Muharrem İnce.
Teşekkürler, sağ olun.
Recep Tayyip Erdoğan'a verirdik.
Teşekkürler siz?
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Millet İttifakı'na.
Millet İttifakı.
Millet.